Tamamdır. <IX e...Calmelosas> <repay traves> Não, <romana> <laughs> Bir ikiye geç, geç, geçiyor. İbrahim, Kozbal, Tarık, Deniz. Daha sonra hangi şey var? Sarının bütün yedekleri. Sarının bütün yedeklerinde Buradan arkadaşlar beş tane gelecek bize. Bir, iki, üç, dört, beş diye bir işte, sıralamaya göre yapalım. bunları. Evet. Evet. Bir numara verin kardeşim. Kağıt numarayı. Alın arkadaşlar. Aynı geçer. arkadaşlar. Bunu ne yapayım? Onu aç koy ama. aç koy Vala sarı e, aldı abi. <laughs> Öyle. <Ölürüz. gülüyor> <laughs> <laughs>

Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, son derece centilmence bir yarış oldu. Ben e, rakipleri de teker teker tebrik ediyorum. Hem yeşil listedeki arkadaşlarıma, başkan adayları Ali Kemal Çelik e, aynı zamanda beyaz listedeki arkadaşlarıma. Biz aslında hep beraber kazandık. Çok güzel bir ekip çalışması oldu. Bütün ekipler çok iyi çalıştı. Onları da tebrik ediyorum. Biz bundan sonraki yolumuzda onlarla onlardan da faydalanacağız. Beraber fikirlerimizi paylaşacağız. Edremit'e yakıştı. Edremit'in büyüklüğüne Aa. yakıştı. Edremit'in kalitesine yakıştı. Edremit'e hayırlı uğurlu olsun. Havran hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür Aa. ediyorum. Sağ olun. Bekledi beni sağ olsun. 45 gün kala kararım verdim. Ee. Sağ olsun başkanım. bana izin verdi. Sesini esirgemedi. Gelelim. Teşekkür Gelelim. ediyorum. Eee onun dönemi çok başarılıydı. İnşallah ya. biz ondan çıtayı çok yukarı koydu. İnşallah biz o, onun kadar başarılı olabiliriz. Başkanım teşekkür Hanım ederim. Benim. Hayırlı olsun. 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 Tekrar kutluyoruz. Sağ Sağ demiş. Sağ ol, Sağ Tüm dostlarıma, aileme, çalışanlara herkese çok teşekkür ederim. Ama başkanım iyi geç karar verdin. Yoksa sonra ikisi bunu çünkü Teşekkür Yok de geç karar <laughs> İyi <bir tane yapacağım. gülüyor> <Çekin. gülüyor> <laughs> 배우님, 참 반복하는 거 없애는 게 좋다. 뭔이